Herkese merhaba arkadaşlar. Resident Evil yedi hala devam ediyor yüklenmeye. Başka Mortal Kombat açar, açar oynardım ama son birkaç gündür, bir haftadır yayın yapmadığımın farkındayım. Geceleri akşam biraz akşam on falan o civarlarda eve giriyordum. Yorgun oluyordum ama ben galiba biraz enfeksiyon falan kapmışım. yirmi dokuz otuz Temmuz'da işte serum yedim ben. Hala halsizim. Ee, o yüzden biraz zaman aldı. Yayın açayım dedim ama yayınım, canlı yayınım kesiliyor sürekli. PlayStation'dan oynayacağım her zamanki gibi. iki dakika, en fazla iki dakika ki iki dakikayı bile tutmuyor. En fazla bir dakika kırk sekiz saniye sonra yayınım kesiliyor. Belki bundan dolayıdır, bilemeyeceğim. Ancak bu akşamda da yok. Bir yarım saatlik bir yayın yapayım demiştim ama zaten halimde kalmadı. İyileştikten sonra görüşürüz. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olun ama abonelikten de çıkmayın rica ediyorum. Yayın yapamadım. Bir süre duracağım, ondan sonra yapacağım. Şimdilik görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.